sizlere Mars'tan yani size göre uzaydan çok selam getirdim. Ben geçen sene Mars'ta açılan Türk okullarından yarışmaya katılıyorum. sağ gelen öğretmenlerimiz ve okulumuzu açan Anadolu insanları dünya üzerinde Türk okulu açılmadık. Hiçbir ülke kalmadı. Şimdi uzaya açtık dediler. İyi ki açmışlar. biz de dünyalı kardeşlerimiz ne zaman bizim elimizden tutacak diyorduk. Oraya gelen bazı öğretmenlerimiz Mars'ı ve Marslıları çok sevdiklerini bir daha dünyaya dönmek istemediklerini söylediler. burası bizim için ikinci vatan dediler. <laughs> Ülkelerinde olan evlerini, arabalarını, mallarını bıraktılar. Dünya malı dünyada kalır dediler. Biz uzaylılar en çok siz dünyalıların UFO hikayesine gülüyoruz. Ah, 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 ah. <gülüyor> Sırf dünyalıları yalancı çıkarmamak için UFO şeklinde ar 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 araçlar yaptık. Bir tanesiyle ben buraya geldim. Bir Türk es esnaf abi bu çok yakar. LPG takalım dedi. aston lpg taktı ufoma Mars'ı anlatım ona orda bir lpg istasyonu açalım dedi bana kokoreç ismarladı ve kolbastı oynamasını öğretti onu ben çok seviyorum bana Türkiye gelince en çok uzayda hayat var mı diye soruyorlar. Ben de uzayda Türk okulu açıldıktan sonra uzayda hayat var diyorum. biz Mars'ta en çok kendisinin uzaylı olduğunu söyleyen Mustafa Topaloğlu'nu dinliyoruz. Şimdi sizlere Mustafa Topaloğlu'nun muallim şarkısını söylemek istiyorum. Haydi beraber Cam cama, penceresi cam cama Penceresi cam cama Selam saldım amcana Hadi. Selam saldım amcana Amcam kızın vermesi Amcam kızın vermesi Torşu da kursun fincana Hadi. Torşu da kursun fincana Olmadı. Bir daha lütfen. Penceresi cam cama. Penceresi cam cama. Selam saldı amcana. Selam saldı amcana. Amcan kızın vermesi. Amcan kızın vermesi. Turşu da kursun fincana. Doktor da kursun fincana Biz Mars'ta Halen Kemal Gülen abi izliyoruz Onu biz çok seviyoruz Teşekkür ederim Bu arada Durmak yok Türkçe devam hep. Şimdi hep beraber durmak yok Türkçe devam Çok teşekkür ederim e tudo